Değerli arkadaşlar, Yiğit Akademi'ye hoş geldiniz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ilk videosuyla beraberiz. Ne ile başlıyoruz? yedinci sınıflarda e, ünite bir ile başlıyoruz. Ünitemizin adı Güneş Sistemi ve Ötesi. Güneş Sistemi ve Ötesi'nde neler var? Uzay araştırmaları ve gök cisimleri var. Geçen seneden e, neye aşinaydık? E, ay tutulmasına, güneş tutulmasına ve gök cisimlerine aşina olmuştuk. Şimdi biraz daha ilerisine gidiyoruz. Onları araştıran, yani gök cisimlerini araştıran, ne özelliklere sahip olan, onların yanına materyal götüren e, uzay araştırmalarını e, beraber inceleyeceğiz. Sevgili oğlum Nezih Beray Yiğit'le beraberiz. Aynı zamanda o da yedinci sınıf öğrencisi. Beraber anlatacağız konuyu. Evet e, Nezihciğim, söylemek istediklerin var mı? Evet. Nezih Beray dedi ki e, baba derste söylemek istediklerim var. Evet. Başlayalım değerli arkadaşlar. Kalemimizi alalım. Evet. Aldık kalemimizi. Uzay araştırmaları, gök cisimlerini inceleyen bilim dalına ne denir arkadaşlar? Gök bilimi denir. Yani gök biliminin diğer adı neydi? Astronomiydi arkadaşlar. Astronomi. Evet. Pekala, astronot neydi? Astronomi ile astronotu karıştırıyoruz. Uzaya e, çıkan insanlara, uzaya giden insanlara astronot denir. Değerli arkadaşlar, gök bilimiyle uğraşan kişilere gök bilimci ya da astronom denir. Evet. Uzaya makine ve insanların gönderimi, uzayda yaşamanın olanaklarını, uzayda maddelerin ve canlıların davranışları gibi konulara yönelik geliştirilen teknolojiye uzay teknolojileri denir. Evet. Bu uzay teknolojilerini de göreceğiz arkadaşlar. Ee, ilerleyen dakikalarda e, uzay araştırmaları teknoloji, teknolojiye ne gibi faydaları olmuş, insanlığa ne gibi faydaları olmuş, onları göreceğiz. Evet, devam ediyor, devam ediyoruz. Evet, Nezih'ciğim, eklemek istediğin ya da sormak istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok, çok güzel. Evet, şimdi beş tane e, uzay aracımız var. Rok, uzay roketi, uzay mekiği, son, ya, uzay sondaları, yapay uydu ve uzay istasyonu. En sonunda da teleskobu, bir sonraki videomuzda da teleskop ve e, gözlemevinden bahsedeceğiz. Şimdi ilk beş e, uzay aracımızdan bahsedeceğiz. Uzay roketiyle başlayalım arkadaşlar. bir.
Uzay roketiyle uzay mekiği ya da roketle uzay mekiği birbirine çok benzer şeyler. Aslında fark var. Bunun daha iyi görebilmeniz açısından size önerim roketle mekiği birbirinden ayıran e, YouTube videosu izleyebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, ro- uzay roketleri arkadaşlar uzaya uydu ve uzay aracı uydu ve uzay aracı gö- gönder- gönderir. Aynı zamanda insansız uzay aracıdır ve tekrar kullanılamazlar. Evet. Geliyorum uzay mekiğine. Roketle birbirine çok yakın. Zaten uzay mekiği roketin üstünde. Şu bakın arkadaşlar. E, uzay mekiği daha çok uçağa da benziyor. Küçük e, jetleri de andırıyor uzay mekiği. E, videoyu izlerseniz onlarda ayrımı daha iyi yaparsınız. Uzay mekiği bir kere insanlıdır arkadaşlar. Yani insan taşır. O insanlara biz ne diyoruz? Astron, uzaya astronot taşır. Evet, bu bir. İkincisi, astronot e, tekrar kullanılabilir mi? Uzaydaki roketleri kullanılamıyordu. Uzay mekiği kullanılır mı? Tabii ki kullanılır. Evet. Şu gördüğünüz mesela şu roket mekik taşırken şu görmüş olduğunuz e, roketler e, bırakıl, bırakıyor. E, sonra belli bir süreden sonra uzay mekiği kendiliğinden gidiyor. Hatta yakıtı da bırakıyor. E, sonra ne oluyor uzay roketinin o e, roket kısmı, e, yakıt tankı falan uzay kirliliğine sebep oluyor. Ondan ileride bahsedeceğim. O zaman ne diyeceğiz? Uzay mekiği defalarca kullanılabilir. Uzaya astronot ve e, uzay aracı taşır diyoruz. Pekala, ilk uzay mekiği ne arkadaşlar? Adı ne? Kolombiya. Evet, ilk uzay mekiği değerli arkadaşlar. Evet. Geçiyorum. Ee, uzay istasyonuna. Değerli arkadaşlar, aslında keşke uzay istasyonu sonda olsaydı. Şöyle yapalım. Arkadaşlar uzay istasyonu inanılmaz büyüklükte. bin dokuz yüz doksan sekiz arkadaşlar, bu tarihi unutmayın. Nezihciğim, tam on altı ülke bir araya gelmişler ve uzay istasyonunu, devasal büyüklükteki uzay istasyonunu uzaya yerleştirmişler. Pekala sevgili arkadaşlar, uzay istasyonunda ne var? Bol bol astronot var. İçinde astronotların laboratuvar, şöyle yapalım, e, ne?
Çalışmaları.
Çalışmalar diyelim değil mi? Çalışmalar ve araş, araştır ya da deney diyelim. Deney ve araştırmalar yaptığı.
ya da çalışmalar da olur. Yaptığı dünya yörüngesinde dolanan nedir? Bir uzay aracıdır. Yani burada astronotlar içinde yaşıyor arkadaşlar. Astronotların yaşayabileceği şekilde donanıma sahipler. E, Laboratuvar çalışması, deneyleri, e, dünyada yapamadıkları çalışmaları nerede yapıyorlar? Uzay istasyonunda yapıyorlar.
Uzay istasyonunda.
Çok güzel. En önemli istasyonumuz ne arkadaşlar? Uluslararası Uzay İstasyonu. Evet. I S S herhalde okunuşu böyle.
Hocam şu yüz elli beş ne?
yüz elli beş değil. I S S, I S S.
Heh.
Evet. Evet. Geliyorum uzay sondasına. Dördüncü uzay aracımız. Değerli arkadaşlar, uzaktan yani bir kumandayla, nasıl İHA'lar, SİHA'ları sevgili Nezih kumandayla yönlendiriyoruz.
Evet.
Uzayda da uzay sondası e, insansız, uzaktan yönlendirilen uzay araçlarıdır. Uzay boşluğunda dolaşır. Gök cisimlerinde e, hakkında bilimsel veriler toplar. Nedir bu? Fotoğraf çekme, toprak ve atmosfer analizi gibi değerli arkadaşlar. Son uzay aracımız kim? Yapay uydu.
Yapay.
Arkadaşlar bu yapay uydu önemli. Şöyle ki,
Yapay. Doğal değil.
evet, dünyanın doğal uydusu neydi Nezihciğim? Geçen seneden öğrenmiştik.
Ay.
Aydı. Çok güzel. Şimdi de ana. Bir tane, hatta ne bir tanesi? Şu,
Milyon. Çok.
şu anda aktif üç altı tane var.
Yüzlerce.
Aralık ayında da gidecek. yedi tane olacak. Yani belki ileriye doğru yirmi otuz tane olacak. Evet. Dünyadan uzay araştırmaları amacıyla gönderilip dünyanın yörüngesine yerleştirilen uydulara ne denir? Evet, yapay uydu.
Yapay uydu.
Yapay uydu denir. Şimdi Türkiye değerli arkadaşlar haberleşme için gönderdiği uydular var. Bir de gözlem amaçlı gönderdiği uydular var sevgili Nezih. Şimdi aktif olanlar var ve pasif olanlar var. Aktif ne demek, pasif ne demek?
Pasif görev tamamlandı.
Evet. Yani pasif demek ya şu anda işe yaramıyor. Eskiden işe yarıyormuş ama şu anda yaramıyor.
Aktifse işe yarayan şu anda.
Evet, şu anda evet. Şimdi gelelim arkadaşlar, haberleşme uyduları ne işe yarıyor? İşte bugün televizyonlar arkadaşlar ya, internet, televizyon, G P S, bunlar inanılmaz sayıda arttı. Bunlar hep neyle? İşte bu haberleşme uyduları sayesinde. Aktifler, aktif haberleşme uydularımız neler sevgili Nezih?
TürkSat
TürkSat üç A, TürkSat dört A, dört B.
dört A.
Pasifler neler? Haberleşme uydu.
TürkSat
TürkSat bir B, Türk, TürkSat bir B, TürkSat bir C ve TürkSat iki A.
iki.
Bunlar ne oldu?
Gitti.
Öldü.
Gitti.
Bunlar artık ne? Uzay çöpü.
Çöp. Uzay kirliliğine.
Yani uzay kirliliğine sebep oldu. Geldim neye? Hatta TürkSat ne gidecek? Aralıkta gidecek. Yani e, şu anda Eylül ayındayız. Ekim, Kasım. iki üç ay, iki ay sonra TürkSat beş A da gidecek arkadaşlar. TürkSat beş A. Aralık ayında.
dört C.
dört C yok. Evet. Hemen Nezih sordu. Hocam dört C yok mu? Yok sevgili Nezih. Gözlem uydularımız neler arkadaşlar? Askeri istihbarat çok önemli. Dört bir yanımız düşmanla dolu arkadaşlar. Onun için e, gözlem uyduları çok önemli. Aktifler, yani şu anda işe yarayanlar, aktif görevde olanlar.
Göktürk.
Göktürk, e, Göktürk bir ve Göktürk iki. Son, ve Rasat. Bilsat ne arkadaşlar? Pasif. Yani şu anda işi bitmiş çöp.
İşi bitmiş. Uzay kirliliği.
Evet. Arkadaşlar yapay uydumuzda tamam. Bu beş tane uzay e, aracımız, uzaya gönderdiğimiz şey var. Bir de teleskobumuz var. Yani uzay teleskobu, radyo teleskobu. Onu e, ne zaman anlatacağız? E, bir sonraki dersimizde anlatacağız değerli arkadaşlar. Evet. Yani ilk e, uzay kirliliğine gelelim. Şimdi uzaydaki beş tane e, neyimizi anlattık neyimizi? Uzay aracımızı anlattık.
Evet.
Şimdi bunların sebep olduğu, tabii ki her, her güzelin bir kusuru var.
Evet. Uzay kirliliğine sebep olurlar.
Bunların da işi bitenlerin e, ya da sadece Türkiye için düşünmeyin. Dünya kadar ülke var. Her ülke uzaya bir şeyler gönderme, uzaydan yer kapma derdinde. Bunların sonucunda da arkadaşlar uzay kirliliği her geçen gün, her geçen yıl daha da artıyor.
Oluşur. Artar.
Pekala bunlar neler arkadaşlar? Roket parçaları, işlevini kaybetmiş yapay uydular, yakıt tankları ve uzay aracı atıkları. Dünyanın çevresinde dolanan bir hurda yığını oluşturmuş ve bu durum uzay kirliliğine yol açmıştır. Çözüm ne? Uzay araçlarının yörüngelerine en az seviyede kirlilik oluşturacak seviyede yerleştirilmesi, ömrü tükenen uyduların ve uzay araçlarının dünyaya dönüşlerinin sağlanması çözüm yollarından yollarından bazılarıdır.
Bazılarıdır.
Evet Nezihciğim, var mı problem?
Yok.
Şimdi Nezih senle soru çözelim. Üç tane soru belirledim. Şöyle güzel. Bakalım. Evet, hangi kalem kullanalım? Sarı olsun. Her gün diyor televizyonlardan takip edilebilen hava durumu tahminleri aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılarak yapılmaktadır? Uzay istasyonu, uzay mekiği, teleskop, yapay uydu. Evet.
Hava olaylarını nereden takip ediyorduk arkadaşlar? Ya da sevgili Nezih? Ya gözlem.
Yapay.
Gözlemden ya da neydi? Haberleşme ve iletişim. Evet. Yani yapay uydu diyebilir miyiz?
Evet.
Televizyonlardan takip ediyoruz. Evet.
A şıkkı.
Örnek ikiyi geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisi uzayda görevini yapmakta olan aktif uydularımızdan biridir? Bak aktif yani çalışan.
Hocam.
TürkSat bir B çalışmıyor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam cevap B şıkkı.
Yani Göktürk bir.
Evet.
Evet. Cevabımız Bursa. Evet. Devam edelim. Öğrencilerin hangisinin uzay aracı ile ilgili ifadesi yanlıştır? A. Uzay istasyonları deney ve araştırmaların uzaydan yapılmasına, uzayda yapılmasına imkan sağlar. Doğru mu? İstasyon deney ve araştırma yapıyor. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Uluslararası Uzay İstasyonu yani I S S uzay istasyonu birçok ülkenin ortak çalışması sonucu tamamlanmıştır. Evet. Hatta ilk sevgili Nezih, ilk uzay istasyonu kaç ülkenin yardımıyla yapılmıştı?
on altı.
on altı. on altı ülke. Evet. Evet sevgili Nezih. C şıkkını sen oku.
Uzay roketleri astronotların uzaya gönderilmesini sağlayan uzay araçlarıdır.
Doğru mu?
Evet.
Astronotların uzaya kim çık?
Hayır, yanlış.
Yanlış, süpersin. Kim bu? Uzay mekiği.
Uzay mekiği. Çünkü uzay roketleri astro, astronot götürmez, uydu, uydu malzemelerini taşır.
Ha. İnsan, e, taşmaz. Evet. Cevap yanlış olduğu için evet. Şuna da doğru demiştik. O zaman Denizli şıkkını okumaya gerek yok. Evet. Son olarak da şuradan bahsedelim arkadaşlar. Uzay araştırmalarının teknolojiye sağladığı katkılar neler? Arkadaşlar bir M R cihazları, teflon tava, ısıya dayanıklı kıyafetler, konum belirleme sistemleri, şeffaf diş teli, kulak termometresi, telsiz, duman dedektörü, yapay kalp pompası, şarjlı aletler, yatır, e, yalıtım malzemeleri ve navigasyon, bunlar hep uzay araştırmalarının teknolojiye katkılar sonucu oluşturulmuştur ve insanlığa hizmet için sunulmuştur.
Hepsi yapılmıştır.
Pekala, ben buraya üç tane şey yaptım. dört tane özür. Bilgi, uzay, NASA ve katma değer. Arkadaşlar bu çağımıza ne deniyordu? Bilgi çağı. Şimdi bilgi çağında biliyorsunuz Elon Musk var. Sonra Bill Gates var. Bunlar
Yok ben bilmiyorum.
dünyanın en zenginlerinden, hatta çoğu ülkeden daha zengin iki kişi. Bunlar ne yapıyor? Ee, Uzay araştırmalarına inanılmaz para harcıyor. E, ve bilgiyi, on liralık bilgiyi ne yapıyor? yüz bir milyon dolarlık bilgi e, sistem haline getiriyor. Bakın on T L'yi bin T L yapıyoruz. İşte on T L'nin bin T L olmasına biz katma değer diyoruz. Ülkemizin de şu anda en büyük eksiği, eksiği ve ya da eksikliği katma değer oluşturamaması. Bir tane büyük e, markamız yok, örnek veriyorum. He, şu anda hava kuvvetlerinde var, markalaşıyoruz. Bu çok önemli bir İHA'lar, SİHA'lar, tanklar. Bunlar önemli. Bizim e, nelerimiz, markalarımız olma yolunda gidiyor. İnşallah daha da ilerisi olur. Mesela araba olacak inşallah. O da bir katma değer olacak.
Evet.
Değerli arkadaşlar. Nezihciğim, eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Dersimiz bitiyor. Evet canım.
Ee, arkadaşlar lütfen babamın emeğine karşılık abone olun, like atın, bildirimlerinizi açın. Bir de e, eğer bize sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. E, eversi, eversi videolarda size cevaplarını göndeririz.
Evet.